B B L nedir? Dayanıklılığı ne kadar sürer? Tekrarlanabilir mi? B B L dediğimiz bizim Brazilian Butt Lift, yani popoya yağ enjeksiyonu, liposuction yapıyoruz. Daha sonra popoya yağ enjeksiyonu yaparak hem popoyu kaldırıyoruz hem de hacim kazandırıyoruz. Bunun dayanıklılığı ne kadardır? Dayanıklılığı aslında eğer uygun bir hacme ulaştıysak, yani biz yeteri kadar yağ enjeksiyonu yaptık, bunun yüzde otuz yüzde elli erime riski var. Bunları aştık, yeterli uygun sonuca ulaştık. Bunun dayanıklılığı ne kadar sürer? Aslında ömür boyu sürer. Yani biz yağ aldıkça ya da kilo aldıkça o bölgeden de kilo alıyoruz. Kilo verdikçe o bölgeden de kilo veriyoruz. Dolayısıyla biz yeterli miktara ulaştıysak artık bunun sonucunun kalıcı olduğunu düşünebiliriz. Eğer yeterli sonuca ulaşmadıysak tekrarlanabilir mi? Elbette tekrarlanır. Yeterli yağ dokunuz varsa bunu tekrardan yüzde otuz yüzde elli oranında eridiğini varsayarsak tekrarlayabiliriz. iki veya üç defa tekrarlanabilir. Yine aynı bölgelere yağ enjeksiyonu yapılabilir. Dolayısıyla B B L ameliyatı güvenli, güzel bir ameliyat, tekrarlanabilir ve dayanıklılığı ömür boyu sürer.